Arkadaşlar herkese merhabalar, günaydın, Volkan Manav ben. Kısa kısa haberlere devam ediyoruz. Şimdi bugün Samsung'da Galaxy S22 tabii ki bir heyecanı yaşanıyor ve Galaxy S22 ile ilgili iki tane video ortaya çıktı. Bununla beraber bir de Samsung CEO'su bazı açıklamalarda bulundu. Bir süreden beri zaten bunu söyleniyordu. Hatta ben de geçtiğimiz günler Samsung nerede hata yaptı diye, ki onu da şurada bir yerde paylaşalım. Galaxy S22, yani Samsung nerede hata yaptı diye bir video çekmiştik. O videoda da Galaxy Note serisinde tanıtmamaları, bundan vazgeçmeleri bir hata olarak söylemiştik ama zaten dediğim gibi söyleniyordu. Galaxy S22 Ultra'nın artık Galaxy Note serisiyle birleştiğini gösteren iki tane video yayınlandı. Bu videolardan bir tanesine baktığımız zaman işte iki tane gezegen, galaksi diyebiliriz, işte dönüyorlar ve birbirlerine çarpışıp tek bir galaksi haline geliyorlar ve bununla beraber bir video daha dün paylaşıldı. İki tane cep telefonu arkadaşlar döne döne geliyorlar ve birbirlerine çarpışıp yeni bir telefon haline geliyorlar ve Samsung da soruyor, oyunun kurallarını değiştireceğiz falan filan, hazır mısınız, şudur budur diyor. Bunu hep beraber göreceğiz, hazır mıyız değil miyiz, ama Galaxy S22 Ultra'nın Galaxy Note 22 artık öyle diyebiliriz ya da Note 21 belki denecekti. Onun yerini alacak bir telefon olacağını görüyoruz. Bana sorarsanız doğru bir karar. Yani Galaxy S22 Ultra gibi en üst düzeydeki telefonun içine bir kalem konması bence Galaxy Note serisindeki kullanıcıların oraya kaymasına sebebiyet verecektir ve Galaxy S22 Ultra'yı bence daha hareketli bir noktaya doğru sürükleyecektir diye düşünüyorum. Daha fazla insan tarafından tercih edilebilir bir telefon olacaktır Galaxy S22 Ultra. Ama buradaki en önemli şeylerden bir tanesi, takdir edersiniz ki telefonların fiyatı olacak. Şimdi ben mesela şu anda bakıyorum, Apple Türkiye'ye baktığımız zaman yani 128 GB'lık giriş seviyesindeki telefonların fiyatının 23.999 TL oluyoruz iPhone 13 Pro Max'in. iPhone 13 Pro ise 21.500 TL civarlarındaki bir fiyattan şu an Türkiye'de satılıyor. Galaxy S22 serisinin Samsung Galaxy, yani Türkiye'de başarılı olmasını istiyorsa bakın bu fiyatların ciddi anlamda altında satışa sunması lazım bu telefonları ki insanlar Apple'a gitmek yerine hani dünyanın en büyük markası, en güvenilir markalarından bir tanesi Samsung'a insanlar yönelebilsin. Bence burada fiyat çok önemli. Yani sen eğer, şunu çok net söyleyeyim son olarak, yani eğer Samsung Türkiye yani iPhone 13 Pro Max ile Galaxy S22 Ultra'nın fiyatını aynı yaparsa bana sorarsanız markete giden kullanıcı Galaxy S22 Ultra'ya gitmek yerine iPhone 13 Pro Max'e doğru yönelecektir. Bunun da zaten malum sebepleri var. İşte telefonların değer kaybetmemesi, şudur budur, birçok şey söylenebilir. Güncelleme desteğinin işte 4 yıl 5 yıl boyunca sürmesi falan Apple tarafında bunlar söylenebilir. Bundan dolayı insanların dediğim gibi Apple'a doğru gitmelerinin önü açılacaktır böyle bir fiyatlandırmayla. Fiyatları çok fazla merak ediyorum. Zaten 8 Şubat tarihinde muhtemelen fiyatlar da belli olacaktır. Daha sonra bir video çeker ve telefonları da sizler için değerlendiririz. Umarım Samsung teknoloji harikası bu ürünlerini, ki bence teknoloji harikası olacak gerçekten de, doğru bir fiyatlandırma ile ülkemiz pazarına satışa sunabilirse, gerçi dolar kuru falan filan da ortada ama çok söyleyecek bir şey yok. Sonuçta rakiplerin de bu fiyatlara bunları eğer satabiliyorsa Türkiye'de, sen de onun biraz daha altında satabilmelisin diye düşünüyorum. Ki zaten baktığınız zaman Galaxy S21 Fan Edition'a falan şu anda Avrupa fiyatından daha uygun fiyatlara hiç vergi falan konmadan alabiliyoruz arkadaşlar. Samsung yine Türkiye özel bir fiyatlandırmayla bence burada rakiplerin önüne geçebilir. Zaten Android ekosistemi şu anda iPhone 13 Pro'nun karşısında ya da iPhone 13 Pro Max'in karşısında durabilecek bir telefon bile yok. Yani tek umudumuz açıkçası Samsung bu noktada. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Önümüzdeki saatlerde yeni haberlerle yine karşınızda olacağız. Hoşçakalın. Bay bay.